Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çokgenlerin soru çözümünü yapacağız. Hemen başlayalım. Ne demişiz? üç tane iç açısının ölçüleri yüz kırk, yüz otuz beş, yüz yirmi beş olan dış bükey çokgenin diğer iç açıların ölçüleri birbirine eşit ve yüz altmışmış. Diyor ki çokgenin kenar sayısı kaçtır? Şimdi iç açılar formülü tamam n eksi iki çarpı yüz seksen ama yüz kırk, yüz otuz beş, işte n eksi iki, yüz seksen bununla uğraşacağımıza dışa yürüyelim. Çünkü dış açılar her zaman kaç derece toplamı? üç yüz altmış. Dıştan yapmak daha kolay. Mesela bu nasıl bir çokgen? Atıyorum. Şöyle bir tane çokgen devam ediyor. Kaçgen olduğunu bilmiyoruz. Bir tane içi yüz kırk, diğeri yüz otuz beş, diğeri yüz yirmi beş, geri kalan hepsi de yüz altmış. Şimdi içleri bu, dışlarını yapalım. yüz kırkın dışı ne olacak? kırk olacak. Bakıyorum yüz otuz beşin dışı kırk beş, işte yüz yirmi beşin dışı elli beş, yüz altmışın dışı yirmi. Bundan sonrakilerin hepsinin dış açısı yirmi olacak. Şimdi dışları toplayalım. kırk var, kırk beş var, elli beş var. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. N tane de yirmiden olsun diyorum. Bunların toplamları kesinlikle kaç olacak? üç yüz altmış. Toplayalım. yirmi tane n. Attım karşıya ne olur? yüz yirmi, iki yüz kırk mı? Böldüm yirmiye on iki. Bulduğum on iki kenar sayısı değil. Dikkat edin. on iki tanesinin dışı yirmi. Onun dışında on üç, on dört, on beş. üç tane daha kenar var. O zaman bu kaç kenarlı oldu? on beş kenarlı oldu. Yani bulduk diye on ikiyi hemen atlamıyoruz, tamam mı? Diğer üç tanesini unutmamamız lazım. Geçelim bakalım. Yine dış açılardan yürüyeceğim. Dediğim gibi içeriden o n eksi iki çarpı yüz sekseni yapacağımızda dışlarına bakalım. Mesela ellinin dışı yüz otuz. yetmiş beşinki ne? yüz beş. Bununki yüz seksen eksi üç x. Zaten bunların dışları x. Şimdi topluyorum ne varsa. yüz otuz var. yüz beş var. yüz seksen eksi üç x var. Şurada da iki tane x var. Bunların toplamı kaç yapacak? üç yüz altmış mı? Şimdi bakıyorum. Atalım buraya, ne oldu? Bir tane x kaldı. Bunları toplayalım. iki yüz beş, yüz sekseni de attım. iki yüz beşi çıkardım. elli beş mi çıktı? Zaten bunu istiyor. Demek ki şunlar iki tane dış açısı elli beş dereceymiş. Tabii ki bunlar düzgün çokgen ama bütün kenarları birbirine eşit değil. Sadece çokgen, dış bükey bir çokgen bunlar. Bakalım. Bak bu sefer bunlar neymiş? Düzgün çokgenlermiş. O zaman ben ne diyeceğim? Bunların bütün kenarları eşit. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama istediği yere kadar gitsin. Tüm kenarlar eşit. Tüm iç açılar eşit. Tüm dış açılar eşit. O zaman ben diyeceğim ki mesela sallıyorum. Şurası A olsun. Şuna da A diyeyim. Şimdi şu içerisi yüz seksen olacak toplamı. iki tane A'yı attım. yüz seksen eksi iki A. Şimdi bir tane dış, bir tane iç, çok pardon, yüz seksen eksi iki A.
E bu da aslında bir tane iç açı değil mi? yüz elli üç eksi, yani yüz elli üç artı A'ya eşit olmak zorunda. E buradan A ne çıkar? Atalım buraya üç tane A yirmi yedi. A eşittir dokuz. Şimdi ben bunu buldum. yüz elli üç burada, dokuz burada, topladım yüz altmış iki bunun bir tane iç açısı. Şimdi içi yüz altmış iki ise dışı kaç olacak? on sekiz olmayacak mı? Düzgün bu. Bütün dışlar eşit. E dış açıların hepsinin toplamı üç yüz altmış ise gidiyorum on sekize bölüyorum. yirmi tane dış açısı var. E yirmi tane dış açısı varsa yirmi tane de kenarı var diyoruz. Anlaştık mı? Bakın hep dış açılardan yürüyorum çünkü yapmak çok daha kolay. Bakalım. Büyük olan düzgün beşgenmiş, içerideki de kareymiş. Çokgen sorularında önemli olan şu. Karede, dikdörtgende de bu geçerli. Eşit olan kenarları gösterin. İşinize yarasın yaramasın. Kare olduğu için bu da mı eşit? Neydi karenin bir tane iç açısı? doksan. Yazdım. Beşgenin neydi iç açısı? yüz sekiz. Şimdi burası komple yüz sekiz olacaksa doksanı burada. O zaman buraya ne kaldı? on sekiz. Bakın burada hemen ne çıktı bir tane? İkizkenar üçgen çıktı. O zaman burası alfa ise burası da ne olacak? Alfa. Yani iki tane alfa artı on sekiz artık üçgende açı. yüz seksen attım karşıya iki alfa ne oldu? yüz altmış iki. Demek ki alfamız ne? seksen bir. Bütün mevzu sorunun üstüne göstermek. Dediğim gibi işaretlerseniz güzelce gözünüze çarpar. O göremiyorum olayı kalkar. Bakalım burada ne demiş? Bir düzgün altıgen vermiş, bir kare vermiş, bir tane de eşkenar üçgen vermiş. Açılarını biliyorsanız soru bitti. Yine ben gösteriyorum madem düzgün. Bunlar eşit. E, karenin de bütün kenarları eşit. E, eşkenar üçgense bunlar da eşit. Şimdi bakıyorum bunun ne olacak bir tane iç açısı yüz yirmi. Karenin zaten doksan, eşkenar üçgenin de altmış. Şimdi bunları toplayalım. yüz yirmi var, doksan var, altmış var, iki yüz yetmiş mi yaptı? E madem şu tam tur üç yüz altmış, iki yüz yetmişi attım. Ne kaldı buraya? doksan. E bakın bu da ikizkenar üçgen çıktı aynı bir önceki sorudaki gibi ama göstermeseydim anlamayacaktım ikizkenar çıktığını. O zaman burası doksan ise bu da x. Ne üçgeni çıktı hatta buradan? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni çıktı. Hatta bu soruda altıgenin bir tane kenarını bile vermiş olsa dönüp dönüp tekrar şurayı da bulabilirdik. İşte kök iki katı olacaktı mesela. İstediğini sorabilir. Eş kenarın alanını verir, oradan da bir kenarı sorabilirdi. Yine yaparız. Yeter ki kenarını bulalım, oradan devam edelim. Bakalım bu ne diyor? Düzgün altıgenmiş. Şimdi altıgense bütün kenarlar dört.
Burası dört, burası dört. Şimdi belli bir açı tamam, bunların yüz yirmi olduğunu biliyoruz ama ben şunu kapatsam ne oluyordu? K'ya iki K. Burası dört ise burası ne? sekiz. Şimdi burası kesinlikle ikiye böldüm yüz yirmiyi, altmış olacak. E madem ben bunu bilmek, yani bulmak istiyorum, ya kosinüs teoremi yapacaksınız. Ama ben hep üşeniyorum ona. Gidin bir tane dik indirin. Özel açı gördüğünüz sürece doksanın karşısı üç ise burası ne olacak? üç bölü iki. Burası ne oldu? üç kök üç bölü iki. Şu sekizden de üç bölü iki atalım. Ne yaptı? on üç bölü iki. E artık şurada Pisagor yaparsam soru çıkacak. on üç bölü ikinin karesi. Sayılara bakmayın, rahat çıkacak cevabı. üç kök üç bölü ikinin karesi eşittir x'in karesi diyeceğim. Ne yapacak? yüz altmış dokuz bu. yirmi yedi bu, topladım. yüz doksan altı. Bunların karesine dört. E böldüm. kırk dokuz. Neyin karesi kırk dokuz? yedinin. Demek ki x'imiz kaçmış? yediymiş. Bitti. Devam edelim. Yine bir altıgen sorusu. Yine kenarlarla ilgili bir şeyler var elimizde. Neymiş bir kenarı? beş. Yazıyorum, bu da beş diyorum, bu da beş. İşte burası üç, burası beş, burası beş. Üşenmeyin, iki saniyenizi alır dediğim gibi ama soruyu daha rahat görmenizi sağlar. Şurası yüz yirmi. Ben şu köşegeni çizsem A'dan C'ye. yüz yirmi otuz otuz olmayacak mı? O zaman burası doksan. E burası beş, burası beş. Bu ne oldu? yüz yirmi otuz otuzun mevzusu neydi? beş kök üç. Peki ben bunun aynısını, sonuçta bu kenarlar birbirine paralel. Buradan da çizerim. Bak burası da doksan olur. Bu da beş kök üç olur. E madem bu iki, bu da iki olacak. Ne kalacak buraya? bir. Bakın yine burada ne yapacağım? Pisagor yapacağım. Diyeceğim ki birin karesi beş kök üçün karesi eşittir x'in karesi. Ne yaptı? yirmi beş, yetmiş beş, yetmiş altı. Bu kadar. Yeter ki o doksanları, Pisagorları kullanalım. Hep diyorum otuz, altmış, doksan biliyorsanız bütün altıgen sorularını yaparsınız. Yine bir altıgen sorusu. Bu birazcık değişik. Şimdi ben hiçbir kenarı bilmiyorum. O yüzden sallıyorum. Şunları eşit vermiş ya. A'ya A diyeyim. Bütün kenarlar iki A mı? Açılar yüz yirmi. Tamam, bunu biliyorum. Bu da iki A. Şimdi bu aslında bir orta taban. Altıgenin ortası. İşte bu iki A ise mesela şurası komple ne? X artı on iki dört A. X buradan neye eşit olur? dört A eksi on iki. Bu bir dursun. Bir de X'i başka bir yerden bulmam lazım A cinsinden. Mesela şurayı uzatalım. Hani orta taban yapacağım. Yamuk yapmaya çalışıyorum. Burası altmış, burası altmış değil mi? yüz yirminin dışları. O zaman bu da altmış. Demek ki buralar da iki A. Şimdi şuna bakın. Bak şöyle çiziyorum.
Bu aslında bir yamuk değil mi? X de onun ortası. E tam orta noktasıysa nasıl buluyorum? Altı üstü topluyorum. dört A burası, bir A burası, beş A bölü iki. Bu da x'e eşit. E gidelim şunları eşitleyelim birbirine. Ne oldu buradan? dört A eksi on iki eşittir beş A bölü iki. İşte atalım buraya sekiz, ne olur? üç A eşittir yirmi dört. O zaman A ne çıktı buradan? sekiz. E x neydi? Değil mi? X'i istiyor bizden. A'yı sekiz bulduysam beş A bölü ikiden x ne olacak? yirmi olacak. Bu biraz daha güzel, biraz daha komplike bir soru en azından. Bakalım alan sorularına. Düzgün altıgen demiş, taralı alanı soruyor. Demin aslında bunu çizdik. Dedim ki bak burası yüz yirmi iken bunlar ne olacak? otuz otuz. E bir düzgün altıgen madem hepsi birbirine eşit gösteriyorum. Şimdi burası altı ise neydi? Bir şey bir şey olacak kök üç katı. E neyin kök üç katı altı? iki kök üçün kök üç katı ne olur? altı olur. Demek ki benim bir kenarım iki kök üç. E otuz burada, demek ki bu kaç? doksan. Bak soru bitti. Ne yapıyoruz dik üçgenlerde? doksanın yanlarını çarp ikiye böl. altı çarpı iki kök üç bölü iki ne yaptı? altı kök üç yaptı. Geçelim. Yine bir altıgen alan sorusu. Bunun aslında formüllü halini vermiştim. Demiştim ki burası A, burası A ise burası dört A oluyor. Bunu bilirseniz çok daha olur. Bilemezseniz de burada kosinüs teoremi yapıp da buluruz. Sonra da sinüsten alan buluruz. Ama bak çevresini vermiş yirmi dört kök iki. Madem altı kenarlı bölüyorum. Bir tanesi dört kök iki. Buraların hepsi dört kök iki. Burası da dört kök iki. Hiç A'ya dört A'yı kullanmadan yapalım. Yine yüz yirmi otuz otuz üçgeni mi? O zaman burası ne olacak? Kök üç katından dört kök altı. E burası dikdörtgen. Demin yaptık kaç kere buraların doksan olduğunu biliyorum. Ne yapacağım? Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağım. Bitti. dört kök altı ne yapar? on altı kök on iki. Oradan da <clears throat> iki dışarı çıkar. otuz iki kök üç mü yaptı? Bu kadar. Formülü bilirsek tabii daha mı hızlı yaparım? Olur ama bak bilmeyince de çıkıyor. Yani yüz yirmi otuz otuzları, otuz altmış doksanları biliyorsanız zaten yaparsınız. Bu da bir sekizgen sorusu. Sekizgenin de neydi? Dışı kırk beş oluyordu, içi yüz otuz beş oluyordu. İki tane sekizgeni iç içe vermiş. Şimdi bunu birleştirmiş. Demiş ki burası kırk beş. Ben gitsem şurayı şöyle uzatsam. Burası doksan olacak. Demek ki bu kırk beş mi? Bakın şunu da uzatıyorum. Soru bize nereyi vermiş? F K iki artı kök iki.
Şu içeride oluşan üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni. iki artı kök iki ise demek ki bir önceki hali bir artı kök iki değil mi? kırk beş ile, yani kök iki ile çarpayım ki iki artı kök iki olsun. Şurası bir artı kök iki. Şu da kendi içinde bak küçük olan da bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Şu da bir artı kök iki. E bunu ben ne yapacağım? Demek ki buraya kök iki diyeceğim ki bir bir olsun. Değil mi? Karşısı kök iki olsun. Bizden zaten ne istiyor? Sekizgenin bir kenarını istiyor. Kök iki. Aa hemen göremedim ben böyle mi oluyor diyorsanız da biraz uzatırsınız soruyu. A dersiniz, A dersiniz, A kök iki olur. Buraya bir artı kök iki eksi A deyip bunları birbirine eşitlersiniz. Ama tabii ki o daha uzun, hiç gerek yok. Uzattığınızda bariz görünüyor. Soru çözümümüz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.